Dışarıdan rüzgar geliyor, toz. Sürekli dışarıda duruyor yani.
Biraz hijyenik olmalılar. Yani elleriyle veriyorlar. Ben de şahit oldum birkaç kez.
Benim kardeşim de yapıyor da kardeşim de hijyenik değil. Kardeşim kendi satıyor. Bağırma olayı da çok rahatsız ediyorlar abi ya.
Varmaması gerekir. Kesinlikle doğru.
Vatandaşlarımızın uygun koşullarda e, simit tüketebilmeleri için e, bugünden itibaren e, sehpaları kaldırıyoruz. Bütün simitler araba içerisinde hijyenik şartlarda satılacak.
Tamam. Tamam müdürüm. Siz nasıl derseniz.
Bu konunun yasal takibini de yapacağız.
Tamam müdürüm.
Sehpayı kaldıralım. Bugün itibariyle de sehpalar kullanılacak. Yani bütün herkes uygulayacak bunu, de biliyor. Bugün itibariyle ilave sehpaları kaldırıyoruz. O yüzden hijyenik ortam varken sen e, böyle bir yol tercih etmişsin, seçmişsin, bunu kaldıracağız. Açık tezgahta asla müsaade edilmez.
Dışarıdan rüzgar geliyor, toz. Sürekli dışarıda duruyor yani.
Biraz hijyenik olmalılar. Yani elleriyle veriyorlar. Ben de şahit oldum birkaç kez.
Benim kardeşim de yapıyor da kardeşim de hijyenik değil. Kardeşim kendi satıyor. Bağırma olayı da çok rahatsız ediyorlar abi ya.
Varmaması gerekir. Kesinlikle doğru.
Vatandaşlarımızın uygun koşullarda e, simit tüketebilmeleri için e, bugünden itibaren e, sehpaları kaldırıyoruz. Bütün simitler araba içerisinde hijyenik şartlarda satılacak.
Tamam. Tamam müdürüm. Siz nasıl derseniz.
Bu konunun yasal takibini de yapacağız.
Tamam müdürüm.
Sehpayı kaldıralım. Bugün itibariyle de sehpalar kullanılacak. Yani bütün herkes uygulayacak bunu, de biliyor. Bugün itibariyle ilave sehpaları kaldırıyoruz. O yüzden hijyenik ortam varken sen e, böyle bir yol tercih etmişsin, seçmişsin, bunu kaldıracağız. Açık tezgahta asla müsaade edilmez.